Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde elimizde koordinat bilgileri olmayan bir paftayı nasıl koordinatlandırırız onu göstereceğim. Ee, onun için şöyle bir önceki dersimizde bulunan Adana M otuz üç A üç paftamı kullanacağım. Fakat buradaki değerleri baz almadan, şunları baz almadan paftamı koordinatlandıracağım. Bunun için benim haritam paftam yirmi beş binlik olduğu için yirmi beş binlik pafta indeksi gerekli bana. Bu verileri size de atacağım. yüz binlik olsaydı yüz binlik pafta indeksi kullanacaktım. Şöyle otuz altı, otuz altıncı zonda bulunan yirmi beş binlik pafta indeksimi çağırıyorum. Gördüğünüz gibi üstüne binmedi. Çünkü paftam koordinatsız. Pafta indeksime sağ tıklıyorum. Zoom to layer diyorum. Gördüğünüz gibi pafta indeksim geldi. Tekrar sağ tıklıyorum. Etiketini açıyorum. Çift tıklıyorum. İçini boş yapıyorum. No color yapıyorum. Dış çizgiyi de kırmızı yapıyorum. Çizginin kalınlığını bir yapıyorum. Ok diyorum. Benim paftam M otuz üç A üç. Buradan M otuz üç, ilk önce M otuz üçü bulacağım. Daha kolay olsun diye. otuz bir, otuz iki, otuz iki şurada. Şurada. Benim koordinatlandırma yapacağım yer tam olarak şurası. Paftama tekrar sağ tıklıyorum. Zoom to layer diyorum. Paftamın köşe noktalarından koordinatlandırma işlemlerini yapacağım. Bunun için Georeferencing'den paftamı seçmem gerekiyor. Normalde tek pafta olunca burada zaten tanımlı oluyor. Fakat bu pafta dışında başka bir pafta daha olursa, e, buradan siz kendiniz koordinatlandıracağınız paftayı seçmeniz gerekiyor. Add Control Points'e tıklıyorum. Paftamın köşe noktasına yaklaşıyorum. Tıklıyorum. Tekrar pafta indeksime sağ tıklıyorum. Zoom to layer diyorum. Şöyle M otuz üç A üçe geliyorum. Sol üst köşesine tıklıyorum.
Tekrar paftamı zoom to layer yapıyorum. Gördüğünüz gibi paftam geldi. Ama diğer köşe noktalarını da oturtturmam gerekiyor. Bir diğer köşe noktasına tıklıyorum. Tıkladım. Azıcık uzaklaşıyorum. Biraz daha uzaklaşıyorum. Diğer köşe noktama tıkladım. Tekrar geldim. Bir diğer köşe noktama tıklıyorum. Onu da buraya alıyorum. Son noktamı atacağım. Köşe noktama yaklaştım. Şöyle. Onu da attım. Paftam şu an koordinatlandırılmış bir durumda. Bakalım buradan. Kendisi otomatik olarak koordinatlandırdı. Kendisi değer verdi. Hata oranını dört olarak gösteriyor. Siz daha milimetrik yaklaşıp bu hata oranını düşürebilirsiniz. Bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.